Elazığ'da kimliği henüz belirsiz bir kişi eline taş aldı, kent merkezindeki Atatürk heykeline saldırdı. O anların kaydı hızla polise ulaştı ve ekipler o saygısızlığı yapan kişiyi gözaltına aldı.
Atatürk heykeline taşla saldırdı. O saygısızlık cezasız kalmadı. Gözaltına alındı. Elazığ kent merkezinde bir cep telefonu kamerası o anları kaydetti. Kimliği belirsiz bir kişi meydandaki Atatürk heykeline hedef aldı. Heykelin kaidesine çıktı, elindeki taşla baş kısmına vurmaya başladı. Olayı gören vatandaş cep telefonuyla kayda girdi. İhbar niteliğindeki o kayıt hızla emniyete ulaştı. Şüpheli birkaç saat içinde gözaltına alındı. Psikolojik sorunları olduğu öne sürülen saldırgan emniyetteki işlemleri sonrası adliyeye sevk edildi. Şüphelinin savcılık sorgusu sürüyor.